Benim aslında ilk tutkunluğum dört yaşında e, Legolarla birlikte başladı. altı yaşında ise babamın bana Lego zannederek bir kit almasıyla başladı her şey. Ve yaklaşık on iki yıldan beridir, hatta daha uzun bir süredir ben modelcilikle uğraşıyorum. Maket tutkunluğum aslında benim küçüklüğümden beri babamın yanında, e, hani babam torna ustasıydı. Hani onun öğren yaptıklarıyla e, uğraşmamdan, işte bir şeyleri birleştirmemden kaynaklanıyordu. Bu da modelciliğe doğru beni itti aslında. Özetlersek bu. Ben aslında sivil modelciyim. Yani sivil olan her şeyin modelini yapabilirim. Ama aslında alanım yelkenli gemiler ve sivil gemiler üzerindedir. Tüm gemiler üzerindedir. Askeri ve sivil olmak üzere tüm gemileri yapabilirim. Ama asıl alanımı sorarsanız yelkenli ve sivil gemiler. dört yüz seksene yakın model yaptım bugüne kadar. Ama bunların kaçı sağlam, kaçı şey durumda size öyle söyleyebilirim. Hani dört yüz seksen inanılmaz gibi bir rakam gelse de aslında on iki on üç yıllık bir süreyi gö- göz önüne aldığınız zaman çok ulaşılabilir rakamlar. Bundan iki yıl önce pandemi araya girmeseydi normalde bu benim yaklaşık dokuzuncu yarışmam olacaktı. Bu sene yapılan yedinci modelcilik yarışmasında Türkiye birinciliği gemi modelciliğinde, Türkiye ikinciliği römorkör yani bir bölü yüz kırk dört ölçek olan gemilerde Türkiye ikinciliği, bir bölü dört yüzden büyük olan e, uçak gemilerinde ise Türkiye üçüncülüğü bulunmakta. Ortalama ne kadar vaktim alıyor çok değişir. Aslında ne olduğuna bağlı. on santimlik bir geminin bana yapım süresi on sekiz ile yirmi saat arası değişir. Aklınıza gelebilecek her şey kullanılıyor. Kağıttan tutun da metale kadar. Ahşap, plastik, e, mika, e, pleksi her şeyi kullanabiliyoruz. Kestemit, metal, sac, e, döküm işçiliğinde kullanılan bütün malzemeler. E, Sovyet yapımı olan Antonov iki iki beş. Ben bunun modelini yaklaşık bir buçuk yıldır yapmaya çalışıyorum. Çünkü birebir ölçekli olmasını istiyorum. Bu benim en önemli modellerimden biri. Çünkü dünyanın en büyük uçağı. Aynı zamanda e, çok sevdiğim bir uçak olduğu için böyle söyleyebilirim. Ama yaptığım en büyük gemiyi sorarsanız Cutty Sark dünyanın en büyük yelken, son yelkenlerinden biridir ahşap gövdeli olan. bir metreye yakındır boyu ve yapım süresi yedi buçuk ay, ay civarındadır. Gençlere örnek olmak istiyorum. Gençlerin buna yönelmesini çok isterim açıkçası. Sadece modelcilik değil, sosyalleştirebilecek, insanları sosyalleştirebilecek etkinliklere yöneltebilen bir şey. Onlara örnek olmak istiyorum. Sonuçta yol göstermek için bir hani bir pusula gerekir. Bir gemi kaptansız gidemez. Ben de onların kaptanı olmak istiyorum aslında. Öyle söyleyebilirim.